Kaç deri olmuş? Oğlum 10 deri olmuş lan bende zaten.
İyi.
Sen şimdi nereden girdin?
Nereden girdim? Aa, oradan yapma. Ölürsün. Sağa git. Daha gitmen lazım sağa.
İnce inceldiği yerden mi girdin?
Tam benim mizam var ya. Benim olduğum yerin yukarısında bir uç var. Oradan.
Hmm. En ince yeri burası görünüyor Çağrı.
Hı hı.
Ama karşı daha ince gibi ama bilemedim ya.
Biraz çapraz gideceksin.
Taş taş var lan ortada.
Düz değil.
Ortada taş var. Oraya kadar giderim rahat.
İyi, öyle yap o zaman. Onu ben fark etmedim. Varsa öyle daha iyi. Dört tane de bende varmış.
67 can.
Ben 30'a kadar düştüm.
Bu arada şey varmış bak oyunda mesela yiyeceklerin zamanı tükeniyor ya.
Hı,
Canın da düşmeye başlıyor.
tabii.
Yani zamanı bitmesi hiç muhabbeti değil. Yetenek gelişti yüzüme.
Ne yapak biliyor musun? İki tane portal yapalım. Birini eve koyalım, birini de boss'un olduğu yere gittiğimizde koyalım.
Hı. Yani
Ölürsek direkt portala gideriz. Ben yapayım hatta eve gidince direkt.
acil lazım olacak bir şey var mı Çağrı? Bakır makır kırayım mı?
Ya bir kere eve gidelim, tekne yapalım. Zaten yayımız okumuz var ya. Boss'a gidecektik zaten. Sadece tekne için ne lazım? Bakayım. 10 geyik derisi, 30 kaliteli otun, reçine, tunç çivi, bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Portal için bakıyorum. Onun içinde var ya her şeyimiz.
Amına koydum, sen de mi yüzdün arkamdan?
Demek burası da çayır ha. Neyse loot'u getirdik. Güzel loot getirdik ya. Alas çekirdeği falan iyi oldu.
Hmm, aynen aynen.
Başka bir şey yarıyor muydu bu alas çekirdeği? Geçitlere mi yarıyordu?
Geçit, fırınlar.
Bir tane fırın basarız. Gerisini de geçit yaparız.
La şey yok bizde. Var mı? Ha var.
Ne?
Boz cüce gözü varmış. Portal için.
Var var. Bende de var şu an 10 tane.
Tamamdır.
Özellikle şu arı kovanlarını da topluyorum abi. Kraliçe arıları.
Hmm. Şimdi şundan 20 tane alalım. Şundan 4 tane.
2 level geyik mi?
40 tane kaliteli olur.
Kaliteli odun bulabilirsen kesebilir mi? Portal için istiyor.
İşte kaliteli odun. Şey huş kuşu muydu neydi ne huş şeyi miydi ne?
Huş. Evet.
Şimdi bunu neyin yerine alacağız? Odaları attık. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tek oynasan bu oyun bitmez amına. Çağır.
Zor. Bir tane eleman var. Tek başına oynuyordu. YouTube'a atıyordu. Keyfi benim gibi o da. Şey yapıyor yani. Adam tek başına oynuyor, atıyor. Hiç konuşmuyor bile. Bir videosu 4 saat 6 saat falan oluyor. Tek başına yüzlerce bölümü var. Kesebilir miyiz?
31 tane. Yeter mi?
Yeter.
Manası derin.
Aman koyayım, düz de merdiveni yok mu ya?
Reçine dışarıda var.
Tamam. Şimdi şey yapacağım. Ha gelmişsin. Yukarı çat düz teras gibiydi ya buranın.
Hı.
Merdivene çıkış yapacağım. Yukarıyı portal noktaları yapacağım. Ama işte girişi nereden yapsak? Böyle yapsak çok mu şey olur?
Odunu koydum buraya.
Tamam.
Ne lazım bize acilinden?
Portal için her şey yeterli şu an.
Ekstra ne kasabiliriz?
Ekstra portal yapıp boss'a gideceğiz işte. İkinci portal için her şey tamam.
Şey kasayım mı gidip altı şey kazmayla?
Ney?
Bakır.
Tekne yapak direkt ya. Tekne için ne lazımsa bakayım.
Bir bak.
10 tane geyik var değil mi?
Getirdim.
30 tane kaliteli odunumuz var.
Getirdim.
20 tane reçinemiz var. 80 tane çivi lazım. Tunç çivisi.
4 tane bakır bu arada.
Tuncumuz varsa o da tamam.
Yani en son getirmiştim. 30'a yakın getirmiştim. O bilmiyorum artık.
Orman boss. Orman boss tamam mı? 2 S ile. Portalın adı. Şimdi gidip de yapacağımız portalın adı da aynı olması gerekiyor ki birbiriyle ışınlanabilelim. Portal öyle çalışıyor.
Hı.
Şimdi kaliteli odun. 30 tane. 30 tane alalım. Bunları bırak. 20 tane reçine.
30 bu, 20 de bu. 50 tane yetiyor. 2 tane alas. 10 tane geyik derisi. 10, 22. 10, 22. 30, 10, 20, 80. 30, 10, 20, 80 tane çivi lazım şimdi. 20 tane bende var. Tamam, malzemeler tamam.
İyiymiş. Odunları da alıp geliyorum. Boş durmayayım dedim, odun kasayım. Kaliteli odun çıkmadı ya. Acaba el arabası nasıl ya? Bakayım bir. Kaç kilo taşıyor? Nerede o amına koyayım? Tezgah Tunççi. Okey.
Bize 3 adet kadim tohum lazım.
Var, bıraktım.
2 tane bende var. Nereye bıraktım? Emin olmak için baktım da 3 tane istiyormuş. Dışarıya mı bıraktın?
Üstümde üstümde üstümde.
Tamam, yatalım gidelim o zaman.
Al bıraktım. Dışarıya da odun bıraktım.
Ok da basmamız gerekecek de. Yarın yaparız onu. Yattım.
Tamam.
Ok basalım ya.
Şimdi yeterince var. Şimdi şey yapalım diyorum. <clears throat>
Hı.
İlk bir geçtik ya yüzerek. Oradan değil de ondan sonraki yerden tekne basalım. Ya da iki tane ara var ya.
Tekneyi orada basabiliyor mu direkt?
Ne?
Direkt tekne basabiliyor mu yani?
Şey, tezgah olması gerekiyor. Tezgah basacağım bir de.
Tezgahı yanına koyarsın, öyle yaparsın diyor, değil mi?
Hı hı.
Şöyle,
Boss yaptım ya şeyin adını da. Kolay olsun.
ben bir alevli okla şey basayım.
Tamam. Acayip sis var lan dışarıda. Orman yanıyor amına koyayım.
Tamamız abi, ben bir yiyecek alayım. Var mı eksiğin?
Yok. Yiyecek de aldım. Ok da o tamam.
Şeyi unutmuşuzdur.
10, 22, 10,
Aletlerin canları nasıl? Üzerindeki aletlerin.
full full. 30, 10, 20, 80.
Üretim yeteneği de varmış.
30.
Ha, bal atmış lan dışarıya bu. Balları sen mi aldın?
He, biraz daha aldım. Vereyim mi?
<laughs> Hadi gidelim. Yok, ondan sormadım. Dışarıya atmış ya.
He. <laughs>